Allah saniyelerimizi, saliselerimizi izliyor. Bu ruh çöküntü ruhudur. Yükselemiyorsun. Mücahit çocuk yetiştiremiyorsun. İyi bir matematikçi, iyi bir hafız çocuk yetiştiremiyorsun. Onun yerine çocuk odası yapmışsın. Çocuk odası anasının odasından daha değerli. Bu komplekstir, düşüklüktür. Alim, mücahit, müttaki, delikanlı yetiştiremeyenler e, çocuk mobilyasıyla oyalanmak zorundalar. Daha ehliyet alma yaşına gelmeyen çocuğa araba vaat ediyorsun. Niye? Bir cennet geleceği vaat edemediğin için. Şehadetine, çocuğunun şehit olmasına, Allah yolunda cihad etmesine hazır olmadığın için. Şehadet kelimesi konuşulunca daha delikanlı diyorsun. Ölüm kusan yollarda araba kullanmasına izin veriyorsun ama o zaman o zaman zarar yok. Arabayla öldü mü trafik kazası oluyor. Anlayıştan söz ediyorum kardeşler. Evlerimizin nasıl istila edildiğinden söz ediyorum. Bu bir istiladır. Buna kültür istilası diyebiliriz. Buna emperyalizmin ruhumuza sinmesi diyebiliriz. İsim önemli değil. İsim ne olduğu önemli değil. Hiçbirimizin evi de zannediyorum bundan müstahni değil. Yani bu sözler bir Müslüman için geçerli, öbürü için geçersiz. İnşallah diyebilirim demek isterdim. En fakirimizin de ödediği taksitler ortada kardeşler. Asgari ücretli insanların, yani asgari ücret ne demek? Ancak ayın otuzunu zor bulursun maaşınla demek. Böyle insanların yirmi yıllık taksitlere girdiğini görmüyor muyuz? Kime güvenip bu borçları üstleniyorlar? Kültür bu işte. Emperyalizm bu. Böyle sömürüldük. Evlerimiz işgal edilmiş. Kafalarımız işgal edilmiş. Düşünce tarzımız o tarza kaydırılmış. Kardeşler, evlerimizi İslam evi yapmak zorundayız. Ekonomimizi, ev ekonomimizi Allah'ın rızasına uygun, Peygamber aleyhisselam Efendimizin sünnetine uyumlu hale getirmek zorundayız. Yani sadece Ramazan-ı Şerif'te teraviye gitmek, Kadir Gecesi vesaire gibi mübarek geceleri ihya etmek ya da cenazeler olunca evimizde hatim okutturmak filan ya da evimizde Kudüs'ün resmi bulunması veya Ayetel Kürsi levhasının bulunması evimizin Müslüman olduğunu göstermiyor ki. Yahudiler de ticaret merkezlerine Ayetel Kürsi asıyorlar Müslüman gelsin aldansın diye. Evimizde izlediğimiz televizyon filmleri bizi gösteriyor. Oturduğumuz sofradaki tarzımız bizi gösteriyor. Besmeleli bir sofrada mı oturuyoruz? Helal yiyecekli bir sofrada mı oturuyoruz? Bu bizi gösterir. Bütçemizi nasıl kullandığımız bizi gösterir. Allah helal kazanmamızı emrettiği gibi helal harcamamızı da emrediyor. Helal kazan, haram harca. Bu mantık olmaz ki. Bunun için hepimiz evlerimizin ne kadar İslam devleti olduğunu, İslam'ın ne kadar evimizde geçerli olduğunu namazdan ölçelim, tesettürden ölçelim, hayadan ölçelim, büyük küçük ilişkilerinden ölçelim. Mesela bir dede, bir nene, büyük bir hala bir eve geldiğinde anne baba dahil çocuklar onu saygıyla, hürmetle karşılıyorlar mı?
Dedemiz evimizden bugün gitti, annemiz gitti, anneannemiz bugün bizden gitti diye üzülüyorlar mı? Anneannenin, büyük babanın, dedenin gelmesini bir bayram sevinciyle karşılıyorlar mı? İslam budur. İslam budur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin evi budur. Ebu Sufyan müşrik olduğu halde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin hısımlığı bulunan birisi gelmiş Peygamber aleyhisselam Efendimizin evinde oturacak müşrik olduğu halde hanımı Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme bu adam gelsin mi ya Resulallah, oturayım mı diye sormasını bile Efendimiz aleyhisselam hoş görmedi. Akrabalık hukuku var, hısımlık hukuku var. Müslümanın evi içine kapanmış, çocuklarıyla akşam yatılan, sabahleyin herkesin okula veya işe gittiği bir ev değildir. Müslümanın evi İslam'ın güzelliğinin, merhametinin yüzlerde yansıdığı bir evdir. Soframızda görülür, yatak odamızda görülür. Bizim evimizde sabahleyin ışık yanmak zorundadır. Sabah namazı vaktinde bizim evimizde ışık yanar. Sabah namazına kalkılan evler melekler tarafından da ölçülüyor, Allah tarafından da ölçülüyor, e, kullar tarafından da görülmeli. Kul i'melû feseyarallahu amelekum ve resuluhu vel mu'minun. Müminler de görsün yaptıklarınızı istiyor Allah. Müminler de görsün. Kur'an'ın emridir bu.